Oo. Ay Songül Hanımcığım, siz sıcağı sevmezdiniz ayol.
Ay yok yok, seviyorum seviyorum. Ben barıştım sıcakla. Aslında sevmezdim de Lale ne dedi, böyle bir fırsat değerlendirilmez mi dedi anne dedi. İyi geliyor şu an sıcak bana.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Lale de geldi işte bize dedi. Yıldız Hanım sana ne söyleyeceğim. Yarın günlerden neymiş?
Nasıl neymiş?
Onur'la Lale'nin birbirlerini sevdiklerini anladıkları günün yıl dönümüymüş, birinci yıllarıymış.
Ha.
Bizim çocukları Ava'ya gönderdiğimiz zamanlar.
Ha, evet, evet. Yalnız farkında mısınız? O zaman da anneler devredeydi, şimdi de anneler devrede.
<laughs> Maşallah. Oh, işte Lale de geldi. Onur hatırlar dedi. Ben de dedim ki nereden hatırlasın ya ilahi dedim. Önemli olan anacığım sevgi, saygı. Böyle özel günleri erkekler hatırlamaz diyorum. Ama bir adam iyi şeyler yapsın hatırlaması şart değil diyorum yani.
Haklısınız. Tabii erkeklerin bir şeyleri hatırlamak konusundaki becerileri sıfır ama Fikret'imle Onur'um hiç öyle değil. Gerçekten benim Onur'um, benim çocuğum Aza beyefendi tam bir centilmendir. Asla hiçbir şey unutmaz. Gerçek Fikret'im de öyledir. Anneler günü olsun, doğum günü olsun, bütün özel günlerde ne Fikret'iminkini unutur ne benimkini unutur.
Hatırlar diyorsun, o çok güzel. Hatırlamaz.
Bunu hatırlamayabilir de. Yani sonuçta bu sevgililerin dikkat edeceği şeylerden, yani günlerden. Sonuçta Onur o evli çocuklu değil mi? Yani koskoca holding yönetiyor bunu.
Ya Yıldız Hanım siz ne çok oynuyorsunuz. Bir durduğunuz yerde duramıyorsunuz. Ay. Bu ne hale? Ay. Ay ben çıkacağım buradan.
Ay ne oldu?
Ay buradan çıkacağım.
Ay bir saniye.
Ay buranın kapısı nerede?
Sizlere seve seve yardımcı olurum Onur Bey. Otelimiz bu tip organizasyonlarda son derece profesyonel bir müessesedir.
Size güveniyoruz.
Allah, bacanak bu sefer oluyor desene ha.
Sizi hemen bu konudaki uzman arkadaşlarıma yönlendireyim. Ne zaman olacaktı düğün? Ne zamana randevu alayım? Yarından sonra uygun musunuz?
Yani zaten düğün yarından sonra. O yüzden yarın görüşelim.
Efendim?
Ya şöyle müdürüm, şimdi bizim çok acelemiz var da böyle bir an önce evlenmemiz lazım. Malum İstanbul'a döneceğiz daha yani.
Ama efendim bu mümkün değil. Bu kadar kısa sürede nasıl olur?
Olur müdür bey, olur. Ne gerekiyorsa yapalım.
Peki madem. Elimizden geleni yapmaya çalışalım. Ben sizi düğün organizatörlerimizle görüştüreyim. Yarın sabah uygun musunuz?
Uygun musunuz diyor müdürüm ya. Uygun musunuz ne demek müdürüm? Biz resmen kendimizi bu işe adadık ya. Öyle değil mi bacanak?
Öyle.
Var ya. Ay bir de bunun için para veriyorlarmış bu insanlar. Üstüne para verseler bir daha girmem. Önünden geçmem.
Ay anne çok mu kaldın acaba?
Ay ne bileyim işte bu kadına dert anlatacağım diye konuşacağım, konuşacağım. Bir anda bir her yer bir karardı, bir başım dönmeye başladı, başladı böyle uçuyordu.
Bak ayağa kaysa düşecek kafasını yaracak annem.
Kesin düşerdim, kesin canım giderdim yani.
Ay tövbe de ablacığım, öyle şey mi olur Allah korusun.
Anne ne gidiyorsun sen de? Ne gerek vardı Allah aşkına?
Ay evet anneciğim, biz sana böyle toksinlerini at diye mi dedik diye mi gittin yani sen?
Ha ben zaten kendim böyle gittim. Siz beni doldurdunuz. Aa, geldin sen, acaba Onur hatırlar mı hatırlamaz mı? Kesin hatırlar. Sor bakayım, sor bakayım. Ay 50 tane şey yaptınız. Ben de gittim kadını buldum. Bir baktım saunanın içindeymiş ya, dedim bir an evvel sorayım da hani size bir ipucu getireyim, bir şey rahatlatayım sizi diye girdim.
Ha? Ne dedi?
Bayılmamı anlatmayayım değil mi? Çünkü ne dediği çok önemli. Neyse büyüklük bende kalsın. Neyse ölümün ucundan döndüm ben. Sonra o da aynı şeyi diyor. Diyor çok hassas diyor. Yani Onur böyle şeyleri asla unutmaz. Çok dikkatlidir. Ama artık evli olduğunuz için işte sadece ne bileyim yaş günleri, hani evlilik yıl dönümleri, yılbaşılar falan, yani o öyle şeyleri hatırlar dedi. Yani öyle o şekilde ben çok yanıyorum çocuklar. Ellerim benek benek oldu ne olursun.
Tamam dur, dur tamam.
Ay su bir şeyler içelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.